Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son derece ilgi çekici bir konuyu ele alacağız. Kamuflaj kıyafetler ve modern modada askeri tarzın etkisi. Videomuzda farklı kamuflaj desenlerini, bunların tarihçelerini ve günümüz modasında nasıl kullanıldıklarını inceleyeceğiz. Birkaç farklı kamuflaj kıyafet çeşidini yakından inceleyip, aslında ne kadar sık ve çok yoğun olduklarını göstereceğim. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün, son zamanlarda oldukça popüler olan askeri tarzdaki kamuflaj kıyafetlerden ve günlük hayatta nasıl kullanılabileceklerinden bahsedeceğiz. Militarist tarz, güçlü, özgüvenli ve biraz da gizemli bir hava yaratıyor. Bu tarz, genellikle fonksiyonel ve dayanıklı kumaşlardan üretilen, pratik ve rahat kıyafetleri içeriyor. Dusunun, sağlam cepler, dayanıklı fermuarlar, hareket özgürlüğünü sağlayan kesimler. Bu detaylar, militarist tarzın temelini oluşturuyor. Şimdi, piyasada bulabileceğiniz çeşitli kamuflaj modellerine bir göz atalım. Klasik yeşil ve kahverengi tonlarından, daha modern ve farklı renk kombinasyonlarına kadar geniş bir yelpaze mevcut. Bazı modellerde daha belirgin, bazı modellerde ise daha soft kamuflaj desenleri kullanılıyor. Ayrıca, farklı kumaş türleri de kullanılıyor. Örneğin, pamuk, polyester, hatta su geçirmez kumaşlar. Bu çeşitlilik, her zevke ve ihtiyaca uygun bir kamuflaj kıyafeti bulmayı mümkün kılıyor. Erkek kıyafetlerine baktığımızda, geniş bir seçenek yelpazesi görüyoruz. Kamuflaj desenli tişörtler, sweatshirtler, pantolonlar, şortlar, hatta ceketler ve montlar mevcut. Bu parçaları birbirleriyle kombinleyerek, farklı stillerde ve farklı ortamlarda giyilebilecek birçok farklı görünüm yaratabilirsiniz. Örneğin, bir kamuflaj desenli tişörtü, sade bir kot pantolon ve spor ayakkabı ile günlük bir görünüm elde edebilirsiniz. Ya da daha sık bir görünüm için, kamuflaj desenli bir ceketi, siyah bir pantolon ve botlarla kombinleyebilirsiniz. İşte bu tarzın güzelliği de burada, çok yönlü olması. Kadınlar için de seçenekler oldukça fazla. Kamuflaj desenli elbiseler, etekler, pantolonlar, bluzlar ve ceketler mevcut. Bu parçaları, farklı aksesuarlar ve diğer kıyafetlerle kombinleyerek, hem günlük hem de daha sık görünümler yaratabilirsiniz. Örneğin, bir kamuflaj desenli elbiseyi, spor ayakkabılarla günlük bir görünüm için ya da topuklu ayakkabılar ve sık bir çantayla daha sık bir görünüm için kombinleyebilirsiniz.
Unutmayın, kamuflaj deseninin güçlü bir ifade olduğundan, diğer parçaları daha sade tutmak, görünümü dengelemek için iyi bir fikir olabilir. Son olarak, kamuflaj tulumlardan bahsetmeden geçmeyelim. Hem erkekler hem de kadınlar için üretilen kamuflaj tulumlar, son derece pratik ve rahat bir seçenek. Özellikle doğa aktiviteleri için ideal olan bu tulumlar, hareket özgürlüğü sağlayan kesimi ve dayanıklı kumaşlarıyla dikkat çekiyor. Farklı renk ve desen seçenekleriyle her zevke uygun bir kamuflaj tulum bulmak mümkün. Günlük hayatta da, özellikle rahatlığı ön planda tutanlar için harika bir seçenek olabilir. Üzerine bir ceket veya hırka ekleyerek daha sık bir görünüm de elde edebilirsiniz. Yaratıcılığınızı konuşturmanız yeterli. Merhaba arkadaşlar. Bugün günlük hayatta kullanabileceğiniz kamuflaj kıyafetlerden ve çeşitlerinden bahsedeceğiz. Askeri tarzın modern moda dünyasına nasıl entegre olduğunu ve farklı kamuflaj desenlerinin ne anlama geldiğini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle, kamuflaj desenlerinin inanılmaz çeşitliliğinden bahsetmek istiyorum. Sadece ordu yeşilinden çok daha fazlası var. Kol kamuflajı, orman kamuflajı, kız kamuflajı gibi farklı ortamlara özel olarak tasarlanmış desenler mevcut. Bunların arasında dijital kamuflajlar da oldukça popüler. Bu desenler, daha uzak mesafelerden bakıldığında daha az belirgin olmayı amaçlıyor ve piksel benzeri küçük şekillerden oluşuyor. Bazı desenler, belirli bir bölgeye özgü bitki örtüsünü taklit ederken, bazıları ise daha soyut ve geometrik şekiller kullanıyor. Bu çeşitlilik, her zevke ve ihtiyaca uygun bir kamuflaj seçeneği sunuyor. Örneğin, çok sayıda farklı renk ve ton kombinasyonuna sahip Woodland, Marpat, Ataksaf gibi popüler desenleri düşünebiliriz. Her birinin kendine özgü bir görünümü ve kullanım amacı var. Mesela, kol kamuflajı açık renk tonları ve kumlu desenlerle, kol ortamında gizlenmeyi amaçlarken, orman kamuflajı daha koyu yeşil ve kahverengi tonları kullanarak ormanlık alanlarda kamuflaj sağlar. Rus kamuflaj kıyafetleri de oldukça ilgi çekici. Sovyetler Birliği döneminde kullanılan ve hala kullanılan E-Flora deseni, yeşil, kahverengi ve siyah tonlarının bir karışımıyla oldukça karakteristik bir görünüme sahip. Daha modern Rus kamuflajları ise E-Digital Flora E gibi dijital desenleri içeriyor. Bu desenler, geleneksel Rus kamuflajının modern bir yorumu olarak düşünülebilir. Rus kamuflajının kalitesi ve dayanıklılığı ile bilindiğini de eklemek isterim.
Kumaşlar konusunda da çeşitlilik mevcut. Pamuk, polyester, naylon gibi farklı malzemeler kullanılarak farklı hava koşullarına ve aktivitelere uygun kamuflaj kıyafetler üretiliyor. Su geçirmez, nefes alan, yırtılmaya dayanıklı gibi özellikler kıyafetlerin fonksiyonelliğini artırıyor. Örneğin, daha sıcak havalarda nefes alan pamuklu kumaşlar tercih edilirken, soğuk ve yağışlı havalarda su geçirmez ve rüzgar geçirmez kumaşlar daha uygun olacaktır. Yüksek kaliteli kumaşlar, kıyafetlerin uzun ömürlü olmasını ve daha konforlu bir kullanım sağlamasını garanti eder. Kamuflaj kıyafetlerin faydalı özellikleri ise saymakla bitmez. Sadece askeri amaçlarla değil, avcılık, kampçılık, fotoğrafçılık, hatta günlük hayatta bile kullanılabilen çok yönlü parçalar. Dayanıklılıkları, çeşitli hava koşullarına dayanıklılıkları ve gizlenme özelliği, bu kıyafetleri oldukça pratik hale getiriyor. Ayrıca, modern tasarımlar sayesinde sık ve tarz görünmenizi de sağlıyorlar. Ceplerin bol olması, fermuarların sağlamlığı ve dikişlerin kalitesi de önemli detaylar. Şimdi de bazı fotoğraflar ve videolarla farklı kamuflaj kıyafet modellerini ve desenlerini daha yakından inceleyelim. Umarım bu bilgiler, sizlerin de günlük yaşamınızda kamuflaj kıyafetleri kullanmanız konusunda size yardımcı olur. Farklı modellerin ve kumaşların özelliklerini daha detaylı olarak görebileceğiniz görsellere ekleyeceğim. Unutmayın, her bir kamuflaj deseni ve kumaş türü farklı bir stile ve ihtiyaca hitap ediyor. Kendinize en uygun olanı seçmek için ihtiyaçlarınızı ve tarzınızı göz önünde bulundurmanız önemli.